Güzel ülkemin güzel insanları, tekrar merhabalar. İzlediğim, ekonomistlerden dinlediğim, okuduğum kadarıyla bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Çoğunu eminim sizler de biliyorsunuz. Vurgulamak istiyorum. Tüm dünyada enerjiyle alakalı, işsizlikle alakalı, pandemiden de kaynaklanan, Ukrayna-Rusya krizinden de kaynaklanan maalesef sorunlar var. Ve görülüyor ki ve belirtiliyor ki ekonomistler tarafından ve stratejistler tarafından bu sorunlar giderek derinleşecek. Özellikle önümüzdeki kış enerji yönüyle, petrol yönüyle, doğalgaz yönüyle ciddi sıkıntılar söz konusu olacak. İşsizliğin artacağını söyleniyor. Evet, yönetenler bir konuda haklı. Sadece Türkiye'de mi var bu sorunlar diyorlar. Doğru söylüyorlar. Sadece Türkiye'de yok. Ama Türkiye'de katmerli. Neden mi? Türkiye'nin ekonomisi çünkü döviz üretmekte zorlanıyor. Hep Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki ihracatta ihracat odaklı bir yönteme geçildi biliyorsunuz. İhracatımız 220, 240, 250 milyar dolar oldu. 300 milyar doları hedefliyoruz. Ancak biz 2023 yılında 500 milyar doları hedefliyorduk. 2023 yılı hedeflerinde kişi başına düşen milli gelir 25 bin dolar hedefleniyordu. Şu anda 7 bin dolarlar civarında. Çünkü döviz üretemiyoruz. İhracatımız artıyor ama ithalatımız da artıyor. Cari açığımız hiç kapanmıyor, giderek artıyor. Dolayısıyla neden? Çünkü katma değeri yüksek ürünler üretemiyoruz. Neden? Çünkü sermaye gelmiyor artık. Çünkü neden? Kafası çalışan gençlerimiz, bugün tıpta okuyanlar, mühendisler hiç devlet sektörüne, özel sektöre geçmeyi düşünmeden yurt dışına gitmeyi hedefliyorlar. Neden? Çünkü iş bulamayacaklarını, kazançlarının çok düşük olacağını düşünüyorlar. Üretimi kim sağlayacak peki? Bu gençlerimiz sağlayacak. Bu zehir gibi beyinler sağlayacak. Biz bunları elimizde tutamazsak nasıl kaliteli ürünler üreteceğiz? Nasıl katma değerli ürünler üreteceğiz? Nasıl döviz getirisi sağlayacağız? Sadece turizmle olmaz. Turizm, her zaman söylüyorum. Evet, ülkemiz bu yönden çok avantajlı. Güneşi, sahilleri, yakın zamanda gelişmekte olan sağlık turizmi, dağı, her şeyi çok güzel. Ama pamuk ipliğiyle bağlı. Neden mi? Küçücük bir iç karışıklık, Allah korusun bir savaş hali olayı bitirir. Kimse gelmek istemez. Siz kendinizden düşünün. Yani pandemi şartları artan bir yere gitmek istiyor musunuz? Veya iç karışıklıkları olan bir ülkeye tatile gitmeyi istiyor musunuz? Kesinlikle. Veya bir bölgeye diyelim yani. İstiyor musunuz? İstemezsiniz. Bu iş böyledir çünkü. Dolayısıyla turizm falan bunlar önemli kaynaklar ama gelip geçici kaynaklar. Önemli olan sanayidir, tarımdır, hayvancılıktır, beslenmek için.
Ve sanayidir, sanayi üretimidir. Bu sebepten dolayı İHA'ların, SİHA'ların, denizdeki gemilerin üretilmesini çok değerli buluyorum. Yetersiz ama çok değerli buluyorum. Bunlar arttırılmalı gerçekten. İşte bu zaman bu şekilde biz döviz girdilerimizi arttırabiliriz. Bu şekilde ülke olarak refaha çıkabiliriz. Asıl sorunumuz burada. Her ülke sorunlu şu anda ama biz bütün aldığımızı dövize endeksli, bütün aldığımız dövizi alıyoruz. Euro ile alıyoruz, dolarla alıyoruz. İşte bu sebepten dolayı hep başından beri söylüyorum. Ben yapılanlara karşı değilim. Ve ben de diyorum Allah razı olsun. Örneğin köprüler, yollar, 3 şeritli, 4 şeritli, ne bileyim Çanakkale'yi birleştirdi. Güzel olmadı mı? Güzel oldu. Orhan Gazi Köprüsü güzel olmadı mı? Güzel oldu tabii ki. Osman Gazi. Ancak diyorum ki biz buraya döviz garantili vermişiz. Döviz ödüyoruz. Dövizle borçlanmışız. Tamam kullanılacak ama karşında biz döviz almıyoruz ki vatandaşımıza. Çanakkale Köprüsü'nden döviz almıyoruz ki. Yollardan döviz almıyoruz. Türk lirası alıyoruz. Peki dövizle borçlanıp bunu nasıl ödeyeceksiniz? Bir de garanti vermişsiniz. İşte sorun burada kaynaklanıyor. Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz her şeyimiz, bakın 21. yüzyılda 2022 yılında yerli otomobili konuşuyoruz daha. Gelişmişlik bu. Yani gelişmiş ülkelerin kaç tane arabası var ve senelerdir bu işi yapıyorlar. Amerika'sı, Almanya'sı, İngiltere'si, Fransa'sı. Pahalı olabilir ama bunları başlangıçta yapmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Biraz sıkılabiliriz ama bir yere gelmek için biraz sıkılmamız lazım. Çok çalışmamız lazım. İşte bu zaman gelişmiş bir ülke sınırına kendimizi koyabiliriz. Kendimizi ancak bu şekilde özgürleştirebiliriz. Aksi takdirde oraya git para iste, buraya git para iste, varlık fonunu karşılık göster. Yani bunlar olacak şeyler değil. Bu şekilde olmaz. Ve bu konuşmaları televizyonda da izliyorum. Bu konuşmaları aynı şekilde duymaktan, aynı seslerden, aynı yüzlerden duymaktan gerçekten sıkıldım artık. Yani evet, herkes çözüm yolunu aynı söylüyor. Zaten başka bir çözüm yolu da yok. Çalışmaktan geçiyor, tasarruftan, çalışmaktan, beyinleri korumaktan, beyinleri zehir gibi olan çalışkan beyinleri, zekaları ülkemize tutmaktan, fabrika açmaktan, fabrikaları satmaktan değil, fabrika açmaktan. Anca böyle iş istihdamı yaratabilirsiniz. Mühendisinize 5-6 bin lira, 7 bin lira, 8 bin lira maaş vererek değil, o mühendisleri kaliteli okullardan mezun ederek, kaliteli yeterlilikli mezunlar verdirerek, o mühendislerimize 20, 30, 40, 50 bin lira vererek anca ülkede tutabilirsiniz. Anca biz de o şekilde kalkınabiliriz. Bu işin yolu başka yok. Benim farkım mı ne? Ben kalpten inanıyorum. Ruhen inanıyorum. Ben büyük konuşmak gibi olacak belki ama bu iş için dünyaya geldiğimi hissediyorum. Bu sebepten bu yola çıktım. Ben bunları bir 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 sizlerle, gençlerle yapmayı and içtim. Söz veriyorum. Başka bir amacım, idealim yok. Bu işin yolu bu. Kalpten inanmak, kalpten inanmak ve düşünceleri icra etmek. Başka yolu yok. Sağlıcakla kalın. Erdal Karasu 2023 Cumhurbaşkanı adayı.